Hepinize selam canlarım. Bugün sizlerle beraber Toca World'da yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Ben birazcık baktım, yükleniyor yazısı yok. <laughs> Aslında var ama yazısı yok yani. Neyse. <clears throat> Bakarız bakarız, spoiler vermeyeyim. Bakmayanlar için spoiler vermeyeyim. Ama çok tatlı ve güzel olmuş ve kapak şeyi de çok güzel. Bakar mısınız? Çok tatlı. Yiyeceğim şimdi ya. Çok güzel yapmış. Toca Boca çok güzel yapmış. Girelim bakın, tamam mı? Ya bu niye böyle? Neyse tamam. Bakın. Bakın çok tatlı. Bence şu tuşlar birbirine birazcık daha mı yakın? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bakın. Ya çok güzel ya. Yiyeceğim. Canım çok güzel yapmış Toca Boca. Karakterler yürüme özelliği vardı ya. Belki şimdi emoji falan gelmiştir. <clears throat> Ya şunun güzelliğine bak. <clears throat> Çok güzel yapmış ya. Hayır bakalım. Hayır. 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 Olamaz bu. Ne?